Merhaba sevgili hanımlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. İşleriniz kolay gelsin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Bugünkü örgü anlatımımda bu patiğimin yapılışını sizlerle paylaşacağım. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız. Patiğim yine çok kolay bir model oldu. Çok şık duruyor ayakta, şöyle göstereyim. Bu patiğimi yapmak için arkadaşlar iki rengim var. Bir kurşun rengi, bir de yavru ağzı simli ipim var. iki numara bir yetmiş beşte tığım var. Bu patik yine benim el ölçülerime göre otuz yedi otuz sekiz numaralara oldu. Şimdi geçelim yapılışına. Patiğimi sihirli halkaya başladım arkadaşlar. Şöyle tığımla ipimi üste aldırıyorum. İpimi biraz uzun tutuyorum ki alttan ipi de götüreceğim için şu şekilde bir halka oluşturuyorum. Alttan çekip şöyle üç tane zincir çekiyorum. Tığın başına dolayıp bu ipi de alttan götürerek on iki tane trabzan yapıyorum zincirimi halkamın içine. Bu ipi kısa tutarsak sonunda çekmemize engel oluyor arkadaşlar. Onun için biraz uzun tutalım. Şimdi bunu on ikiye tamamlayıp geliyorum. Halkamın içine on iki tane trabzan yaptıktan sonra ipimi tutup iyicene çekiyorum. Şu şekilde üç zincir çekmiştik. Zincirin tam ucuna batarak geçiş yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çekip dibindeki trabzana batarak trabzan yapmaya başlıyorum. Aynı yere iki tane trabzan yapıyoruz. Bu sırada her trabzanın başına iki trabzan yapıyoruz. on iki tane trabzan vardı. yirmi dört tane trabzan olması gerekiyor bu sırada. Bu sıramı böyle tamamlıyorum. Her trabzanın başına iki trabzan yapıyorum.
Sıramı tamamladım. Bununla yirmi dört trabzan oldu. Yine şu üç zincir çekmiştik. Başlarken onun tam ucuna batarak geçiş yapıyorum. Tekrar üç zincir çekip zincirin dibindeki trabzana iki ze-, trabzan yapıyorum. iki üçüncüyü tek yapıyorum. Bu sıramda bir tek bir çift trabzan yapıyorum. Şimdi teki yaptım. Aynı yere iki trabzan yapıyorum. Tekrar bir trabzan yapıyorum. Tekrar iki trabzan yapıyorum. Bir tekli bir çiftli olarak bu sıramı da tamamlıyorum. Her trabzanın başına bir tek bir çift yapıyoruz. Üçüncü sıramı da tamamladım. Yine şöyle geçiş yapıp üç zincir çekiyorum. Zincirin dibindeki trabzana batarak iki trabzan yapıyorum aynı yere. Tekrar bir, iki, üç tane tekli trabzan yapıyorum bu sıramda. Dördüncüyü iki tane yapıyorum. Aynı yere iki trabzan yapıyorum. üç tane tek batıyorum şu trabzanların başına, dördüncüyü iki tane batıyorum aynı yere. Şöyle üç tane yaptım. Şimdi aynı yere iki tane yapıyorum. Bu sıramı da böyle tamamlıyorum. Bu sıramı da tamamladım arkadaşlar. Benim şimdi kırk altı trabzan var burada. iki trabzan da burada artıracağım. O nerede artırırsanız önemli değil. iki trabzan aynı yere iki sefer trabzan yapacağım. kırk sekiz trabzan olması için patiğimde. Öbür patiğimi kırk sekiz trabzanla devam ettim. Başka artırma yapmayacağım. Bu sıramda iki artırma yapacağım. Sizin eliniz sıkı, ipiniz ince ise bu sırada da dört örüp beş örüp bir artırabilirsiniz. elli iki, elli, elli dört trabzan yapabilirsiniz arkadaşlar. Elinizin ayarına göre ayarlayabilirsiniz bu sırada. Benim kırk sekiz trabzan yeterli oldu öbür patiğimde. Bunu da kırk sekiz trabzanla devam edeceğim. Bu sıradan sonra Modele geçeceğim. Şimdi şurada bir artırma yapıyorum. Aynı yere iki sefer battım. kırk sekize tamamlamak için bir sefer daha yapacağım. Şuralarda aynı işlemi. Bu sıramı da böyle tamamlayıp geliyorum. Bu şekilde sıramı tamamladım. Şöyle geçiş yapıp şimdi modele geçiyorum. Yavru ağzı rengimi aldım. Şöyle tutturdum. Bir sık iğne yapıp iki zincir çekiyorum. Tığın başına dolayıp şöyle bir trabzan yapıp bırakıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çekip tığın başına doluyorum. Çakma trabzan yapacağım burada. bir, iki, üç, dördüncüye çakma trabzan yapıyorum. Bir çektirdim. Bir daha çektirip hepsini birlikte topluyorum. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Şöyle çakma trabzanı ikisini birlikte topluyorum. üç zincir çekip tığımın başına doluyorum. bir, iki, üç, dördüncüye batıp çektiriyorum. Tığımda tutup aynı yere bir sefer daha yapıyorum. Aynı işlemi üçünü birlikte topluyorum. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Çektirip tığımda tutuyorum. Tekrar bir sefer daha hepsini birlikte topluyorum. üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Çektirip tığımda tutuyorum. Aynı bir sefer daha yapıp aynı şekilde üçünü birlikte topluyorum. bir, iki, üç, dördüncü trabzana batıyorum. Bir çakma trabzan yapıyorum. Bir daha yapıp aynı yere üçünü birlikte topluyorum. Bu sıramı böyle tamamlayıp geliyorum. Sıramı tamamladım. Şöyle geçiş yapıyorum. Ana rengimle tutturup dibine bir sık iğne yapıyorum. Tığın başına dolayıp burada üç tane trabzan bırakmıştık. üç trabzan yapıyorum. Burada iki tane çakma trabzan yapmıştık. Onun tepesine bir sık iğne yapıyorum. Tekrar aradaki üç trabzanı yapıyorum.
Bu sıramı da böyle tamamlıyorum arkadaşlar. Araya üç trabzan, modelin başına bir sık iğne. Sıramı tamamladım. Şöyle geçiş yapıyorum. Bu sıramda şöyle yine bir, iki, üç zincir çekip tığın başına dolayıp buradaki üç trabzanın ortadakine yapıyorum bu işlemi. Tekrar bir, iki, üç zincir. Bunun üzerine değil, buradaki üç trabzanın ortadaki trabzanın tepesine batıyorum. iki tane çakma trabzan yapıyorum aynı yere. üç zincir çekiyorum. Yine bur- burada da aynı böyle devam ediyorum. bir, iki, üç zincir. Sıra sıra götürmek isterseniz aynı işlemi buraya yapacaksınız. üç zincir. Buradan bir, iki, üç, dördüncüye batıyoruz arkadaşlar. Topluyoruz. İki kere çekip bir kere de topluyoruz. Şöyle bir, iki, üç zincir, tığın başına dolayıp bir çakma trabzan, aynı yere bir çakma trabzan daha, üçünü birlikte topluyoruz. Şimdi böyle iki sıra oluyor arkadaşlar. Bir dahaki sırada yine şu aralara üçer trabzan, şunun başına birer sık iğne, bu modellerin başına birer sık iğne yapıyoruz. Tekrar yine bir dahaki sırada şu aralara yapıyoruz. Şunun üstüne gelecek trabzanların üzerine bu işlemi yapıyoruz. Model böyle ilerliyor. Çok kolay gördüğünüz gibi. Şöyle de göstereyim. Şöyle yan yan gitmesini sağlıyoruz bu işlemle. Eğer bunu beğenmezseniz bir üst üste de yapabilirsiniz. Sıra sıra da olabilir. Ben şimdi bunu böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane model olana kadar devam örüyorum. Son sıramı gidiyorum modelimde. üç zincir çekip bu üç trabzanın orta üç zincir, bir, iki, üç. Bu şekilde modelimi tamamlıyorum. Yavru ağzımla sıralarımı tamamladım. Şimdi bir sırada ana rengimle örüp bilek ayrımı yapıyorum. Buraya bir sık iğne yaptıktan sonra üç tane trabzan yapıyorum araya. Bir sık iğne yapıyorum modelimin üzerine. Tekrar üç trabzan yapıyorum araya. üç zincir çekmiştik. Onun üzerine üç trabzan yapıyorum. Modelin üzerine bir sık iğne yapıyorum. Tekrar üç trabzan yapıp bu sıramı böyle tamamlıyorum. Sıramı tamamladım. Burada ipimi kesiyorum. Geçişlerde çok düzgün olmadığı için üst taraftan bilek ayrımı yapacağım arkadaşlar. Şuradan ipimi çektirip başlıyorum. İki zincir çekip trabzan yapmaya buradan başlıyorum. Şuralara kadar trabzan yapıp geliyorum. Şöyle on trabzan bırakıyorum bilek için arkadaşlar. Geri dönüyorum buradan. İki zincir çekip dibine batarak trabzana başlıyorum.
Şimdi bir sıra tersinden bir sıra düzünden gideceğiz artık. Buraya gelince buradan geri dönüş yapıp devam örelim. Sıra sonuna geldim. İki zincir çekip yine geri dönüyorum. Zincirin dibine batarak trabzan yapmaya başlıyorum. Şimdi böyle üç sıra oluyor arkadaşlar. Bunu on bir sıra örelim. on iki ve on üçüncü sırada sık iğne yapacağız topuk için. on bir sıra örüp geliyorum. on bir sıra ördüm arkadaşlar. Bu arada benim ipim yetmedi. Öbür ipime geçtim. O da bir numara koymuş arkadaşlar. Aynı ipimden sanıyordum. Bir numara koymuş. Bu şekilde devam ediyorum artık. Şimdi on altı trabzan ördüm. on ikinci sıradayım burada. altı tane trabzanı sık iğne yapıyorum. üç, dört, beş, altı. Şimdi on altı trabzan da bu tarafta kalıyor arkadaşlar. Bunları da sıra sonuna kadar örüyorum. Tekrar bir sıra daha bu sık iğnelere kadar gelince yine altı trabzanı sık iğne yapıyorum. Devam buradan örüyorum. Geri geldiğim zaman topuğumu birleştirme işlemi yapacağım. Bu şekilde örelim. Bu on üçüncü sıram arkadaşlar. Bir sıra içeriden bir sıra dışarıdan ördükten sonra yine burada altı trabzanı sık iğne yapıyorum. Sık iğnelerden sonra yine bir sıra sıra sonuna kadar trabzan yapıp bir sırada yine sık iğnelere kadar iç taraftan trabzan yapıp geliyorum. Sık iğnelere geldim. Son trabzanda çakma trabzan yaptım. Şöyle topluyorum artık. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hepsini birlikte çektirip bir zincir çekiyorum. Patiğimi ikiye katlıyorum şöyle. Bir sık iğne yapıyorum. Bir sık iğne sağ tarafa, bir sık iğne sol tarafa yapıp patiğimi bu şekilde birleştiriyorum.
Bu işlemi sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonuna geldim. Uç kısmına kadar sık iğne yaparak karşılıklı birbirine patiğimi tutturdum. Topuğumu da böyle yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi bir sıra sık iğne gidiyorum patiğimin etrafına. Burada arkadaşlar belirli bir aralıklarla batıyorum. Şu şekilde sıramı tamamlayıp geliyorum. Sık iğnemi tamamladım. Şöyle geçiş yapıp üç zincir çekip oyasına geçiyorum. üç zincir çekip dibine battım. Bir ikinci sık iğneye batıp tekrar üç zincir çekip dibine batıyorum. Aynı şekilde bir sık iğne atlayıp ikinciye batıyorum. üç zincir çekip dibine batıyorum. Oya da bu şekilde, bunu da tamamlayıp geliyorum. Oyamı da tamamladım arkadaşlar. İpimi kesip saklattırıyorum. Patiklerimi bitirdim hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.